Bilgisayar açılırken kendi kendine böyle otomatik olaraktan formata geçiyor. Bu hatayı veriyor, açılmıyor. Bunun sebebi nedir? Şimdi onu araştıracağız. Merhaba. Bilgisayarınız açıldığında, ilk açıldığında kendi otomatik olaraktan format konumuna geçiyor. Açılmıyor yani bilgisayar kasası. Ve siyah ekran çıkıyordu. Siyah ekranından kurtulamıyorduk. Biz de ne yaptık? Bilgisayarı yine yeniden başlattık. Ctrl Alt D ile bilgisayarı yeniden başlattık ve Delete ile formata, Delete ile yeniden başlarken Delete'ye basıp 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 formata geçirmeye çalıştık bilgisayarı. Normal açılması için <clears throat> format ayarlarını değiştirmemiz gerekiyor. Burada boot'a geldik. Boot'ta daha önce şey yaptık. Security'ye geldik. Burada Security Boot var. Bunu seçtik. Buradan Security Boot'u disable yaptık. Tamam bak. Enable'dı bu. Disable yaptık. Daha sonra F10 dedik. Yes dedik. Yeniden başlattık. Yine ben şu an no diyorum. Yine <clears throat> yeniden başlattık. Yine format delete basaraktan formata geçtik. Daha sonra boot'a geldik bu kez. Boot'tan da boot option, yani format seçenekleri, bir de bunu enter dedik. Burada hard disk seçiliydi. Bunu da disable yaptık. Yani boot seçeneklerinden, format seçeneklerinden bilgisayar açılırken formatı iptal ettik. Disable engelledik yani. Engellemek demek. Bu fast boot yani hızlı format. Bunu da disable yaptık. Daha sonra F10'a bastık. Yes dedik. Çıktık. Bilgisayarımız artık yeniden normal bir şekilde açılmış oldu. Yani boot option'ı disable yaptık. Bir de security boot'u disable yaptık. Daha sonra bilgisayar normal olaraktan açılmış oldu. Windows açıldı. Buna daha sonra diyelim. Bu şekilde.